Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Evet, bayağı bir ara verdik. 15 gün kadar. Çünkü ağır bir gripten geçtim. Sesim sıfırdı. Hiç konuşamıyordum. O yüzden hani sizi böyle işaret diliyle hiçbir şey anlatacak <laughs> durumda değildim. Şaka bir yana. Evet, bir 15 günlük hastalığın hemen ardından sesim açılır açılmaz sizlerle buluşmaya başladık. Evet, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz hemen pazar günü 4 Haziran'da bir dolunay gerçekleşti Yay burcunda. Sevgili balıklar, şimdi Yay sizin gibi değişken bir burç. Balık da değişken, Başak da değişken, İkizler de değişken. Sizin kariyer evinizi etkiledi. Kariyer ev önemli ve aynı zamanda dördüncü evinizde bir güneş vardı. Şimdi güneş sizin çevrenize ve iş hayatınıza sıkı sıkı tutunmanızı ve bulunduğunuz yerde güçlü bir şekilde kendinizi ifade ettiğinizi gösterir. Dolunayda duygularla ilgili, ayla ilgili konular tepe evinde size Dolunay işinizle ilgili yeni bir versiyon, yeni bir önemli konuları gündeme getirdi. Birazcık işinizle ilgili çıkışlar yapmak istiyorsunuz. Çok haklı nedenleriniz var. Yukarılara tırmanmak, tepelere tırmanmak istiyorsunuz ve gelen iş teklifleri özgürlük alanınızı bozmayacak şekilde ise kabul edebilirsiniz sevgili balıklar. Ama Satürn ve Neptün hayalinizi gerçekleştirmek için de çok güce ve disipline ihtiyacınız var. Çünkü balıklar bazı konularda çok rahattır. Böyle gelsin gitsin işler, yapılsın yapılmasın. Bunlar çok no problem, önemsemezler onu. Fakat bu ara tepe evlerindeki dolunay onları işlerine biraz daha sıkı sarılmasını istiyorlar. Fakat bu arada başka bir özel konu var. Biliyorsunuz boğalar. Evet, boğalarda iletişim evlerinde çok güzel bir gezegen birikintisi var. Ama inanılmaz bir yoğunluk var orada. Ne yapıyorsunuz? Uranüs orada. Güneş aynı zamanda Ay, Kuzey Ay düğümü orada, Jüpiter orada ve tabii ki size sürprizler hazırlamaya devam edecek. Bunları yaparken dikkat etmeniz gereken tek şey sevgili balıklar, çalışma evinizle ilgili konular çok dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü bir takım balıklar iş hayatınızla ilgili birlikte iş yaptığınız insanların gücüne hayransınız. Şimdi severek yaptığınız zaman, pozisyonlarınız böyle severek olduğu zaman daha mutlu oluyorsunuz. İşte tam bu sırada yapacağınız çok önemli, çok özel işler sizlerle birlikte. Evet, özellikle iş pozisyonlarınızı kontrollü bir şekilde götürmek zorundasınız ve çok seviliyorsunuz. İş hayatınızda belki birileri size duygusal olarak sizinle Birlikte olmak, size duygularınızı anlatmak, sizinle ikili ve işbirliği içinde olmak isteyebilir. Çünkü orada bir Mars var. Salıdan sonra da Venüs'ün geçmesiyle birlikte etrafınıza sizi dinleyen, sizi seven insanları bir araya getirmek istiyorsunuz. Çok haklı nedenleriniz var sevgili balıklar. Çalışma hayatınızı diri ve dingin tutmak zorundasınız ve güçlü insanlar sizin için en büyük tercihleriniz. Evet, bunları yaparken çevrenizdeki insanlardan çok büyük yardımlar alacaksınız. Birçok insan bir iletişim konusunda size yaklaşmak isteyecekler. Yeni pozisyonlar kurmak isteyecekler. Bu pozisyonların içinde kısa yolculuklar, önemli aşamalar, güzel dengelenmeler, yeni olaylar, yeni gelişimler de var. Bütün bunlar sizi farklı bir platformuna sürüklüyor. Evet, mümkün olduğu kadar sevgili arkadaşlar, sevgili balıklar, çevrenizi iyi kullanın. Sürprizlere karşı hazırlıklı olun. Aynı zamanda Jüpiter sizin kuzey ay düğümünüzle birlikte hareket ettiği için sizi eğlendiriyor ve genişletiyor. Başarınızı da hızlandırıyor. Sadece Aslan'daki Mars ve Venüs'te kare açı yaptığı için dikkatli olmanız gerekiyor. Bazı insanlar siz gereğinden fazla tavizkar olabilirsiniz o insanlara veya o sevgisel tavırlarınızdan etkilenebilirsiniz. Dikkatli olun, çok fazla o insanlara prim vermeyin. Evet, balıkların hayallerini gerçekleştirmenin tam zamanı diyoruz. Çevresel faktörler lehinize işliyor diyoruz. Sizi seviyoruz. Hadi bakalım haftaya görüşelim. Dolunayın bereketi üzerinizde olsun.